Efendim C H P Konya'da da akıl almaz bir yalana başvurdu. Miting anonsu yapan parti minibüsüne saldırı düzenlendiği ileri sürüldü. Ancak yalanı yine kapatılamayan güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıkardı.
C H P anons aracının Konya Çumra ilçesinde saldırıya uğradığını iddia etti. Ancak bu bir yalandı. C H P'nin bu yalanı da elinde patladı. Silah sesi duyup saldırıya uğradıklarını iddia eden Konya İl Teşkilatı yöneticileri polis merkezine gidip şikayetçi oldu. Şikayet üzerine bölgede inceleme yapan polis ekipleri iki kişiyi gözaltına aldı. yirmi iki yaşındaki Mehmet K ifadesinde kendisinin de C H P'li olduğunu söyledi. Aracı görünce heyecanlandığını ve elindeki kuru sıkıyla havaya ateş ettiğini savundu. C H P'nin aracına herhangi bir saldırı olmadığı güvenlik kameralarıyla da tespit edildi. Söz konusu şahsın araç sokaktan geçerken dükkanın kapısından baktığı ve tekrar içeri girdiği görüldü. Adli süreç devam ederken C H P yönetimi olayı provoke etmeye kalkıştı. Genel merkezden yapılan açıklamada sanayi bölgesinde anons aracıyla çalışma yaparken bir dükkandan çıkan şahsın aracın önünü kestiği, silahla ateş açtığı ve küfrederek olay yerinden uzaklaştığı savunuldu. C H P'nin provokasyon girişimi ile ilgili hem Konya Valiliği hem de Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay açıklama yaptı. Altay sosyal medyadan yaptığı paylaşımda yakalanan şüphelinin yirmi iki yaşındaki bir C H P'li olduğunu hatırlattı. Konya'da C H P konvoyuna saldırı haberi yalandır. Konya'nın birlik beraberliğine göz dikenleri uyarıyorum. Bu şehirden size ekmek çıkmaz dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.